Nasılsınız?
Geçtiğimiz hafta Muğla'nın Bodrum ve Milas ilçelerinde etkili olan orman yangınlarını söndürmek için Şehzadeler Belediyesi de on bir kişilik ekiple araçlarını bölgeye göndererek mücadeledeki yerini almıştı. Orman yangınlarıyla altı gün boyunca gece gündüz mücadele eden Şehzadeler Belediyesi ekibi görevini tamamladı ve döndü. Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik ve AK Parti Manisa Milletvekili Murat Baybatur, Şehzadelerin kahramanlarını belediyede misafir ederek onlara gösterdikleri özveri için teşekkür etti.
Mesai arkadaşlarımız, iki tane sulama arazözü, bunun yanında dozerimiz, arazi tipi araçlarımız ve kamyonumuzda yardım malzemelerimizle birlikte arkadaşlarımızı buradan yolcu etmiştik. altı gün boyunca orada uykusuz, gece gündüz demeden birçok riskleri de göğüsleyerek bu yangının afetinden ülkemizin ve yöremizin bir an önce kurtulabilmesi için cansiperhane mücadele ettiler. Tabii ki onlar oradayken sürekli irtibat halindeydik. Telefonla, mesajla görüşüyorduk. Bu görüşmelerimizden birinde de Sayın Milletvekilimiz Murat Baybatur da yanımızdaydı. Sayın Vekilim de hatta şefimizle irtibat kurdu ve dedi ki ekibimiz geldikten sonra bir çay ikram edelim, ben de ekibimize teşekkür etmek istiyorum dedi. Bugün AK Parti Merkez Karar Yönetim Kurulu üyemiz Manisa Milletvekilimiz Sayın Murat Baybatur'la birlikte yangınla mücadelenin kahramanı olan mesai arkadaşlarımızı belediyemizde misafir ediyoruz. Birlikte çay içeceğiz. Bir kez daha teşekkürlerimizi iletiyoruz. Gerek belediyemiz personelleri, gerekse de kahramanca yangına karşı mücadele eden tüm itfaiye ekipleri, orman yangın ekipleri, tüm kamu personelleri, gönüllüler, hepsine teşekkür ediyorum. Burada kaybettiğimiz şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Allah bir daha böyle musibet vermesin. Önemli olan bu tür doğal afetler karşısında, sıkıntılar karşısında tek yumruk olabilmek, bir ve beraber olabilmektir. E, çok şükür e, burada da Türkiye birliğini, beraberliğini göstermiştir. Biz de belediyemiz olarak tüm imkanlarımızı seferber ederek e, yangın afetinin bir an önce söndürülebilmesi noktasında üzerimize düşen görevi şantiye şefimizin, zabıta amirimizin başkanlığındaki on bir kişilik e, profesyonel ekibimizi yangın söndürme çalışmaları için bölgeye göndererek göstermiş bulunduk. Allah bir daha böyle afetler göstermesin diyorum. Tekrar tüm mesai arkadaşlarıma bu gayretleri ve özverili çalışmaları için çok teşekkür ediyorum.
Ben de değerli belediye başkanımıza ve ekibine teşekkür ediyorum. Hakikaten e, Muğla ve Antalya bölgelerinde çok büyük bir yangınla, bir afetle karşı karşıya kaldık. Ne yazık ki binlerce hektar arazimiz, ormanımız küle döndü, ciğerlerimiz yandı. Ama bu yangın esnasında bunun daha da büyümesini engellemek adına E, başta Şehzadeler Belediye'mizin kıymetli personeli olmak üzere birçok belediyelerimiz, AK Parti belediyeler başta olmak üzere yangın bölgelerine müdahale ettiler. Ben bu vesileyle Şehzadeler ekibine teşekkür ediyorum. Hakikaten o gün de başkanımız arkadaşlarla irtibattayken biz de arkadaşlara bizzat teşekkür edelim. Onlara e, gayretlerinden dolayı takdir ettiğimizi söyleyelim. Can siperhane, canlarını tehlikeye atarak böylesi bir yangının söndürülmesi için e, altı gün boyunca gece gündüz demeden mücadele ettiler. Ben tekrar tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Hakikaten önemli bir vazifeydi. Allah hepinizden razı olsun. Sizin tekrar sağlık sıhhat içerisinde yaralanmadan e, Manisa'ya dönmenizden dolayı da ayrıyetten de memnun olduğumuzu ifade etmek istiyoruz. E, başkanım da ifade ettiği gibi vefat eden e, şehitlerimize Allah'tan rahmet, yaralı kardeşlerimize acil şifalar diliyoruz. İnşallah devletimiz, hükümetimiz yaraların o bölgede sarılması için elinden gelen tüm gayreti ve desteği gösterecek. Cumhurbaşkanımızın himayesinde yaralar en kısa zamanda sarılacaktır. Allah bir daha böylesi afetlerle memleketimizi, milletimizi karşı karşıya bırakmasın diyor. Tekrar başta Belediye Başkanımız Sayın Ömer Faruk Çelik olmak üzere buradaki kahraman arkadaşlarımıza teşekkür ediyor, tebrik ediyoruz.